Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sorularla Sözler programının kıymetli takipçileri. Bugün yine 32. sözün ikinci mevkıfının soru ve cevaplarına devam ediyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Evet, yeni sorumuz. Madem bütün enva onun kabzayı kudretindedir, elbette o envarın muntazam ve mükemmel fertleri ve alemin küçük misali musaggarları ve envai kainatın bilançoları ve kitab-ı alemin küçücük fihristeleri hükmünde olan cüzi fertleri bilbedahe onun kabzayı rububiyetinde ve icadındadır ve tedbir ve terbiyesindedir. İzah eder misiniz?
Şimdi başka bir ustadın vecizesini hatırlayalım. Yakın alakası var çünkü. <clears throat> Kainat ağaca benzetiliyor. Geçen de geçmişti <clears throat> bir programımızda. Kainat bir şecere ağaca benzetilmişti. Değil mi? Evet. İnsanlar da onun meyveleriydi kısaca. Meyve ağacın bir küçük misalidir. Meyvenin içindeki çekirdek, değil mi? Ağacın bütün programını, planını taşıyor. O bakımdan meyve, içindeki çekirdeği ağacın küçük bir misalidir. Ağacı yapan kimse meyve yapan olur, meyve yapan kimse ağacı yapan olur. Şimdi burada bu hakikate birkaç ayrı misal verildi. Ona bakacağız. Bir misal musaggar geçti. İşte meyve ağacın bir küçük misalidir. Misal musaggar hakkında değişik yerlerde izahlar var. İnsan kainatın küçük misalidir. İşte kemikleri taşlardan haber verir, etleri topraktan haber verir, işte saçı ormanlardan haber verir, ruh alemi ervahtan, hafızası ve muhafızdan ilahir. Bir böyle insan kainatın küçük misali. Tabii insan küçük misal hayvanat, bitkiler diyor ama insan da bu kemaliyle. Çünkü Üstad insan kainat ağacın en son ve en cemiyetli meyvesi diyor. Demek ki kainat ağacının başka meyveleri de var. Bu özellikler onlarda da var ama en cemiyetli olarak insanda var. Şimdi bu manalar da o şekilde düşünülecek. Şimdi misal musaggarları, enva kainatın bilançoları, kainattaki nevilerin bilançoları. Burada bilanço malumunuz bir şirketin bütün hesapları, yıllık hesapları bilançoda özetlenir. Aylık hesapları mizanda özetlenir. Yıllık hesaplar tümü bilançoda özetlenir. Sanki kainattaki bütün faaliyetler meyvede özetleniyor gibi. Yahut insanda kemal özetleniyor gibi.
Bir başka misal teşbih, kitab alemin küçük fihristeleri. Alem bu defa kitaba benzetildi. Kainat kitabında yazılan her şey kemalli insanda, daha sonra hayvanlarda, bitkilerde de yazılmış. Değil mi?
Evet.
Kainat kitabındaki manalar. Ondan sonra bir de cüzi fertleri, evet. Başka üç teşbih mi geçti? Üçü de söylendi herhalde. Misal musaggar, bilanço, fihriste. Fihriste kitabın özeti demek malum. Her hayvan, her bitki, her insan kainat kitabının bir özetidir. Yani ondan süzülmüştür yani. Üçünde de ne izah ediliyor? Tevhid. Ağaç yapamayan meyve yapamaz. Kitap yazamayan fihristesini çıkaramaz. Kainattaki faaliyetleri yürütmeyen, onu bilançosu hükmünde olan mahlukatı onlardan süzemez tarzında üç ayrı yönden tevhid ispat ediliyor burada. Evet.
Allah razı olsun. Evet, yeni bir soru. Madem her bir hücre ve kandaki her bir küreyvat onun tahtı emrindedir ve daire-i tasarrufundadır ve onun kanunuyla hareket ederler. Elbette bütün bunların madde-i esasiyesi ve bütün onlardaki nakşı sanata ve nesci nakşa mekikler ve yaylar hükmünde olan zerrat dahi biz zarura onun kabzayı kudretinde ve daire-i ilmindedir ve onun emriyle, izniyle, kuvvetiyle muntazam harekat yapar, mükemmel ve zayıf görür. İzah eder misiniz?
Burada zerrelere geçtik yani. Zerrelerden tevhid ispat, değil mi? Şimdi bir kitap mürekkeple yazılmış değil mi? Kitap yazan kimse mürekkep zerrelerine kitaptaki manaları yerleştiren odur. Değil mi? O kitaptaki atomlar, o mürekkebin atomları bu ilimden mahrumdurlar yani. Kitaptaki ilim onlara verilemez yani. İrade de verilemez, değil mi? Kudret de verilemez. O halde o kitabı yazan zat bu mürekkepleri istimal etmiş, o kitabı yazmıştır. Yani şimdi kainattaki atomlar bu mürekkep manasında. Her mahluk da bir kitap, bir yazı manasında. O <clears throat> mürekkepler kiminse kitap yazan da odur. Değil mi? Veya bir başka teşbihle burada da geçti. Yani bir bina düşünün, onun taşları var değil mi?
Evet.
Binanın taşları gibi. Şimdi her bitki, her hayvan, her insan bir bina gibi. Onun taşları atomlar. Taşlar kiminse bina onundur. Bina başkasının yapıldığı taşlar başkasının olmaz. Evet.
Evet, yeni bir soru.
Madem her bir zerrenin hareketi ve vazife görmesi onun kanunuyla ve izniyle, emriyledir, elbette teşahhusat-ı veçhiye ve herkesin yüzünde herkesten onu temyiz edecek birer alameti farika bulunması ve simalar gibi sesler de, diller de ayrı ayrı farklar bulunması bilbedahe onun ilim ve hikmetiyledir.
Evet, yukarıdaki soruyla alakalı devamı zaten.
İzah eder misiniz? Evet.
Madem her bir zerrenin harekatı ve vazifesi onun kanunuyla izniyledir. Az önceki örneğe tekrar dönelim. Diyelim kandaki küreviattan Üstad bahsetti değil mi?
Evet.
Evet, her bir hücredeki kandaki her bir küreviat. Yani küreviat, alıyor, akıyor diyoruz ya.
Evet.
Şimdi bu alıyorlar hareket ediyorlar, akıyorlar da hareket ediyorlar. İşte kan devamlı devam ediyor. Her ikisinin ayrı ayrı görevleri var. Ve bu görevleri her ikisi aksatmadan yapıyorlar. Ha şimdi burada iki ihtimal var. Bu işi kimin emriyle yapıyorlar bu işi? Ya kendileri yapıyorlar, kendi iradeleriyle. İnsana efendim ihtiyaç olduğunu biliyorlar kanın. Onun için efendim söyleyeyim, kendileri kemikliğinden, kendiliklerinden olmuşlar. Bu görevleri yapıyorlar. Alıyor, akıyorlar da muhafaza, müdafaa görevini insanı tanıyarak, bilerek, insana merhametle yapıyorlar. Ya böyle, böyle olmayacağı açık zaten. Cansız varlıklara ne şuur, ne ilim, ne merhamet verilemez. O da bunlar Allah'ın emri hareket ediyorlar. Değil mi? Bir emirle iş görüyorlar. Bu belli yani. Şimdi Üstadın bir yerde beyan ediyor ya, mahluk içinde mahlukat içinde en ziyade ihtiyar sahibi insan, irade sahibi insan. İnsan kendi kanındaki hareketi kendi tanzim edemezse bir hayvan hiç edemez, değil mi? Bir ağaç içindeki faaliyetleri hiç kendisi organize edemez. En iyi mahluk bu kadar aciz olursa buradan bütün kendisinin aşağısındaki hayvanata, nebatata, cemadata bakılabilir. Bütün bunları da vazife gören zerrat, atomlar. Atomlar kim emrindeyse bütün bu faaliyetler onun emriyle yapılıyor. Hiçbirinin kendi ilmi hikmetiyle değil. Şimdi burada bir teşahhusattan Üstad bahsetti. Bu atomlar bir araya gelerek hücre meydana geliyor. Hücreler de insandan burada daha çok bahsediyor. Hücreler de öyle bir şekilde, öyle görev yapıyorlar ki, ya öyle işbirliğinde çalışıyorlar ki o faaliyetin sonunda meydana gelecek olan sima hiçbir insan simasına benzemesin. Bu şuur, bu hikmet hücreye verilebilir mi? Ve onun meydan atomda verebilir mi? Çünkü ne bilsin ki atom benim faaliyetlerimde hücreler Harekete geçecek. Hücrelerin faaliyetiyle de insan siması yapılacak. Bu simanın hiçbir insana benzemesi lazım ki karışıklık olmasın. Bu şuuru ne atoma ne hücre veremeyeceğimize göre geriye ne kalıyor? İlim ve hikmet diyor. Yani bil ve daha onun ilim ve hikmetiyledir. Evet. Bunun gibi seslerdeki farklar da böyle. Seslerde, dillerde ayrı ayrı farklar bulunması bir ve daha onun, yani Cenab-ı Hakk'ın ilim ve hikmetiyledir. Ya öyle diyeceğiz ya atomlara vereceğiz bu işi. İkincisi muhal olduğuna göre birincisi kat'idir. Evet.
Allah razı olsun. Yeni bir soru. İşte şu silsileye mebde ve müntahayı zikrederek işaret eden şu ayete bak. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi halkus semavati vel ard ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum inne fî zâlike leâyâtin lil âlemîn. Sadakallahu azim. Şimdi deriz, ey ehli şirkin vekili, işte silsile-i kainat kadar kuvvetli bürhanlar mesleki tevhidi ispat ederler ve bir kadir-i mutlakı gösterir. Ayetin tefsiriyle birlikte meseleyle münasebetini açar mısınız?
Daha önce geçmişti bir önceki programda zannediyorum. Bu ayet-i kerime yine. Madem tekrar sorulmuş, yine okuyalım mealini. Bu ayet Rum suresinin 22. ayetidir ve meali şöyledir. Göklerin ve yerin yaratılması, dillerinizin ve renklerinizin farklı olması da onun ayetlerindendir. Yani onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda bilenler için elbette ibretler vardır. Düşünen bir kavim için bunda alınacak çok dersler vardır. İşte alınacak en büyük ders işte tevhid dersidir. Değil mi? Bütün bu tanzimi yapan, taksimi yapan, bu farklılıkları icra eden bir alim ve hakim var ki onun ilim ve kudretiyle bu eşya yaratılıyor ve bu teşahhusatlar ortaya çıkıyor, bu vazifeler ortaya çıkıyor. Bu farklı renkler, farklı diller yine onun iradesiyle meydana geliyor. Yani önceki kısmını geçmişti daha önce, evet.
Allah razı olsun. Evet, yeni bir sorumuz. <clears throat> Madem hilkat-ı semavat ve arz bir sani kadiri ve o sani kadirin nihayetsiz bir kudretini ve o nihayetsiz bir kudretin nihayetsiz bir kemalde olduğunu gösterir. Elbette şeriklerden istiğnai mutlak var. Yani hiçbir cihette şeriklere ihtiyaç yok. İhtiyaç olmadığı halde neden bu zulümatlı meslekte gidiyorsunuz? Ne zorunuz var ki oraya giriyorsunuz? Kudret ve kemalin nihayetsiz olmasının şirki reddetmesi ve <clears throat> şeriklerden müstahni olmasını nasıl anlamalıyız?
Daha önce de yine benzer soru geçmişti ve demiştik ki şirket ortaklık demektir. Şerik ortak manasına geliyor. Bir şirket kuruluyorsa sermaye noksanlığındandır, değil mi?
Evet.
Şimdi Cenab-ı Hak bu kainattaki tasarrufatını sonsuz kudretle yapıyor. Sonsuz kudretin ortağa ihtiyacı olmayacağı açıktır. İstinayı mutlaktan kısaca bahsedelim. Cenab-ı Hakk'ın zatı da sıfatları da istinayı mutlaktadır. Yani mutlak bir zenginlik içindedirler. Bir başka ifadesi, tecelli için hiçbir şeye muhtaç değillerdir yani. Cenab-ı Hakk'ın kudreti sonsuzdur. Bu kudret sıfatında istiğna vardır yani. Allah'ın sonsuz kudreti tecelliye muhtaç değildir. Cenab-ı Hakk'ın sonsuz ilmi tezahüre muhtaç değildir. Sonsuz kemali bilinmeye muhtaç değildir. Değil mi?
Evet.
Bu bütün asar insana hizmet ediyor. Ama Cenab-ı Hak insanın inanmasına da muhtaç değildir. İstina mutlak bu. Yani Cenab-ı Hak ne kainatı yaratmaya muhtaçtır, ne yarattığı şeylere muhtaçtır. Zaten açık bir şey bu. Şimdi güneşi yaratmış Cenab-ı Hak, şu şu isimleri tecelli etmiş. Cenab-ı Hakk'ın güneşin ışığına muhtaç olmadığı belli.
Amin.
Ağacı yaratmış, onda rezzak ismi tecelli etmiş. Cenab-ı Hakk'ın rızka muhtaç olmadığı da belli.
Amin.
İnsan da yaratmış, kalp vermiş ona. İmana efendim söyleyeyim, kabiliyet vermiş. O da bunu doğru kullanmış, iman etmiş. Cenab-ı Hak insan imana da muhtaç değildir. Bu istisna mutlak. Başka bir programda zannediyorum geçmişti. Cenab-ı Hakk'ın hiçbir sıfatı, esması tecelliye muhtaç değildir. Sıfatı esma ama tecelli ister diyor Üstad.
Evet.
Tecelli ister. O istemek başkadır, ihtiyaç başkadır. Evet. O konu daha önce geçmişti.
Allah razı olsun. Evet. Yeni bir soru. Hem de şürekaya hiçbir ihtiyaç olmadığı ve kainat onlardan müstahni mutlak oldukları halde şerik-i uluhiyet gibi rububiyet ve icat şerikleri dahi mümtenidirler, vücutları muhaldir. Uluhiyet şerikleri ile rububiyet ve icat şerikleri ifadelerini açıklar mısın?
Evet, ona girmeden şunu söylemek istiyorum. Burada yeni bir şey Üstad ifade etti. Şimdi şürekeye hiçbir ihtiyaç olmadı ve kainat onlardan müstahni mutlak oldukları. Şimdi yaptığımız izahlardan bir önceki soruda Cenab-ı Hakk'ın zatı ve sıfatları müstahni mutlak içindedir, halindedir. Yani tecelliye muhtaç değildir. Birkaç örnek verdik. Burada Üstadımız kainat muhtaç değildir diyor. Kainatta da istinai mutlak vardır diyor. Değil mi?
Evet, kainat onlardan müstahni mutlak.
Niye mutlak? Kainatta da kainatın kendisi de müstahni mutlak var.
Allah Allah.
Yani kainat efendim söyleyeyim meydana gelmek için Faaliyetini devam ettirmek için, hayat sahibi ise, kainat çünkü her şeyi içine alıyor.
Evet.
Kün emrine geliyor. Kain olan demek, kainat olanlar demek.
Evet.
Hani kainatın sadece şu alem değil. Biz de kainat grubuna giriyoruz yani. Olanlar. Olan eşya, olan her şey diyelim. Şimdi eşya da diyor Üstad müstahni mutlaktadır yani. Kainat olmak için Allah'a muhtaçtır. Hiçbir şerikle muhtaç değildir. Hayatın varlığın devamı için keza öyle. Kainattan diyelim canlı varlıklar var. Canlı varlıklar da hayatları için Allah'tan başka hiçbir şeye muhtaç değillerdir. Hiçbir şerike muhtaç değillerdir. Rızık için Cenab-ı Hak Rezzak ismine muhtaçlar. Hiçbir şerikin rızık vermesine muhtaç değillerdir. İlahı böyle gider.
Evet.
Yani burada Üstad kainat da diyor müstahni mutlak içindir.
Kainat.
Sonra geçelim asıl soruya. Üstad bunu mektubatta izah ediyor. Oradan bir bölüm aktarmakla yetineceğim. Buyuruyor ki bazen evet, la şerikeli ifade ederken nasıl ki uluhiyetinde ve saltanatında şeriki yoktur. Allah bir olur, müteaddit olamaz. Öyle de rububiyetinde, icraatında ve icadatında dahi şeriki yoktur. Ve devam ediyor. Bazen olur ki sultan bir olur, saltanatında şeriki olmaz. Fakat icraatında onun memurları onun şeriki sayılırlar. Ve onun huzuruna herkesin girmesine mani olurlar. Bize de müracaat derler. İşte burada uluhiyet, rububiyet şerikleri işte burada izah ediliyor. Uluhiyete şerik yoktur. Yani Cenab-ı Hakk'ın zatında, efendim, sıfatlarında şeriki yoktur. Rububiyetine şeriki yoktur da icraatında şeriki yoktur. Rububiyet Cenab-ı Hak bir şekilde terbiye edip ağaç yapıyor değil mi? Bunun için bunu bizzat kendi yapıyor. Başka bir için yardım ihtiyacı yok. Yani çekirdeğin ağaç olması için efendim bahar da lazım, hava da lazım, su da lazım, güneş de lazım. Bunlar için Allah'ın memurları, şerikleri değil yani. Cenab-ı Hak ibda ile yarattığı eşyada hiçbir sebep kullanmıyor. İnşa ile yaptığı icraatlarda sebepleri de şey yapıyor, yaratıyor. Onlar da görev veriyor yani. Dolayısıyla görev alanlar memurdurlar. Memur saltanatı şerik olmaz. Onun için rububiyete şerik olmamaya bir iki örnek verelim. Mesela sebeplere fazla tesir vermek bir nevi onlara şerik koşmak gibi olur.
Mesela Rezzak isminde falan ağa olmasaydı ben aç kalırdım, ölürdüm açlıktan demek, Cenab-ı Hak Rezzak ismine ağayı şerik koşmaktır. Filan doktor olmasa babam kesin ölmüştü demek, Şafi isminde doktoru Allah'a şerik koşmaktır. Onlar da memurdurlar, Allah'ın emriyle iş görmüşlerdir. Onlara şükredilir, teşekkür edilir. Fakat onlara lüzumundan fazla bir rağbet ederek şerik noktasına getirilmez. Yani rububiyette şerik yoktur. Bu mana, evet.
Güzel, Allah razı olsun. Evet, yeni bir soru. Çünkü semavat ve arzın saniyindeki kudret hem nihayet kemalde hem nihayetsiz olduğunu ispat ettik.
Nihayet sorunca şerike ihtiyacı olmaz. Az önce arz ettik. Evet.
Eğer şerik bulunsa mütenahi diğer bir kudret,
Yani sonu olan bir tane bir başka kudret,
o nihayetsiz ve gayet kemaldeki kudreti mağlup edip bir kısım yer zapt etmek ve ona nihayet vermek ve manen aciz bırakıp hadsiz olduğu halde tahdid etmek, evet, ve hiçbir mecburiyet olmadan bir mütenahi şey nihayetsiz bir şeye nihayetsiz olduğu bir vakitte nihayet vermek ve mütenahi yapmak lazım gelir ki bu muhalatın en gayri makulü ve mümteniatın en katmerlisidir.
<clears throat> imkansızlığın en katmerlisi, evet.
Şirkin ne kadar akıl ve mantıktan uzak ve ters bir yaklaşım olduğunun anlatıldığı bu paragrafı izah eder misiniz?
Kısmen daha önceki sorularda geçti. Ben bir iki noktaya sadece temas edeceğim ilave olarak. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın şeriki kabul edildi mi? Onun da bir kudret verilecek. Ona da kudret verildi mi? O kudret Cenab-ı Hak kudretini sınırlayacak. Şuraya kadar o yapacak, Cenab-ı Hak yapacak, buradan sonrasını o yapacak. O zaman sınır konuldu. Şimdi sınır konuldu mu o zaman ikisinin de efendim söyleyeyim sınır oldu mu? Yani son olan ile başı da vardır. Son olanın başı da vardır.
Başta.
Bir kudret kudretin sonu oldu mu? Ancak bir noktaya kadar gidip orada durdu mu onun başı da vardır. Başı ve son olan kudret de mahluk kudretidir. Onun için Cenab-ı Hakk'ın koştukları şerik mahluktur. Sınırlıdır çünkü. Bir noktaya kadar iş yaptı güya. Sonrasını Cenab-ı Hak yaptı. O zaman o ne olmuş oldu? Sınırlı kudret sahibi olunca mahluk olmuş oldu. Aynı şey Cenab-ı Hak için de haşa düşünürse bu şey, muhalefet en acı bu işte.
Muhalefet.
Yoksa kastetti bu yani. Şimdi o zaman Cenab-ı Hak için de iki şık var. Biri haşa haşa onun da kudreti sınırlı kabul etmek.
Bir noktaya kadar o yaptı, sonrasını şerik yaptı. O zaman Cenab-ı Hak haşa haşa mahluk olmuş olur. Öyle olur mu? Peki öbür türlü ne? Yok, Cenab-ı Hak yine sonsuz kudret sahibidir. Sonsuz kudret sahibidir. Ama şerik de bir şeyler yapar. <laughs> O zaman bu muhalefet en garibidir. Katmerisi dediği bu.
Evet.
Hem sonsuzluğunu kabul edeceksin hem de şerike yer vereceksin. Ben tekrar okuyayım son cümleyi. Nihayetsiz bir şeye nihayetsiz olduğu bir vakitte, yani sonsuzluğunu kabul ediyorsun. Onu bununla beraber nihayet vermek. İşte bu muhalatın en gayri makulü ve mümteniatın, imkansızlığın en katmerisidir. Evet.
Evet.
Buyurun.
Yeni bir soru. Hem şerikler müstagniyetün anha ve mümteniyatün bizzat, yani hiç onlara ihtiyaç olmadığı gibi vücutları muhal oldukları halde onları dava etmek sırf tahakkümidir. Yani aklen, mantıken, fikren o davayı ettirecek bir sebep olmadığı için manasız sözler hükmündedir. İlmi usulce tahakkümü tabir edilir. Yani manasız davayı mücerrettir. İlmi usul ne demektir? Müstagniyetü anha ve mümteniatü bizzat tabirlerinin izahını yapar mısınız?
Bunlar önce soruda geçti yani. Bu ifadelere geçmedi ama yani müstahaniatun biz zaten zatında hiçbir şeye muhtaç değil, her şeyde müstahnidir Cenab-ı Hak. Az önce onu izah etmiş olduk. Mümteniatun bizzat da o demek yani zatında, zatı itibariyle hiçbir şeye muhtaç değildir. Cenab-ı Hak mahlukatı yaratmaktan yaratmaktan da az önce birkaç örnek de vermiş olduk. Müstahnidir yani ihtiyacı yoktur haşa. Müstahni gınadan geliyor, zenginlikten geliyor yani. İhtiyacı yoktur kesinlikle. Onlar daha önce geçti, sadece birkaç tabir var, onları şey yapalım burada. İlmi usul geçti, ilmi usulce tahakkümü tabir edilir dendi. Yani hiçbir dava mücerrettir. O zaman izah oldu yani. Mücerret bir davadır. Hiçbir delil yok. İlla böyle kabul edeceksin gibi oluyor tahakkümü. İlmi usul için şu mana verilmiş, onu getirdim. Lügat manası şu. Bir işin veya bir araştırmanın nasıl yapılacağının metotlarını gösteren, delillerden hüküm çıkarmayı öğreten ilim. İşte metodoloji mi diyorlar şimdi belki de? Evet diyorlar. Fakat şeydeki dini ıstılahta bunun manası biraz farklı. Yani ilm usulü din anlaşılıyor. İlm usulü din. İlm usulü din de ilmi kelam demek.
Evet.
İlmi kelam. İlmi kelam da Allah'ın zatının varlığını, birliğini, izah ve sıfatlarını izah ve ispat eden bir ilim.
Bu ilim kesinlikle reddeder buyuruyor bu böyle bir iddiayı. Evet.
Yeni bir soru. İlmi kelam ve ilmi usulün düsturlarındandır ki denilir. La ibrete lil ihtimalil gayrin naşi an delil ve la yunafil imkaniyyü zatiyyül yakiniyyül ilmiyye. Yani bir delilden, bir emareden neşet etmeyen bir ihtimalin ehemmiyeti yok. Kat'i ilme şek katmaz, yakini hükmü sarsmaz. Bu düsturu açıklar mısınız?
İsterseniz bir sonraki soru da aynı manada onu izah ediyor. Onu da okuyalım.
Okuyalım. Mesela zatında Barla Denizi yani Eğirdir Gölü, imkan ve ihtimal var ki pekmez olsun, yağa inkılap etmiş olsun.
Yani şu anda o deniz pekmez olsun.
Evet. Fakat madem bir emareden o imkan ve ihtimal neşet etmiyor, onun vücuduna ve su olduğuna kat'i ilmimize tesir etmez ve şek ve vesvese vermez. Bu benzetmeyi açar mısınız?
Evet, ikisi aynı soru gibi. Birincide ibare sorulmuş, ikincisinde de bir misal verilmiş. O misalin izahı isteniyor. Şimdi tekrar okuyayım ibareyi, manasını. Bir delilden, bir emareden neşret etmeyen bir ihtimalin ehemmiyeti yok. Kati ilme şek vermez. Yani bir konuda bir şüphe gelse içimize, değil mi? Bunun bir delili varsa düşünülür. Hiçbir delili yok, öyle aklımıza geldi. Onun üzerinde düşünülmez yani. Kati ilme, yani kati ilme bilmemize şüphe vermez o yani. Mesela geç Ustadın verdiği misali konuşacağız zaten de. Şöyle bir misal de verelim, veriliyor derslerde. Mesela bir adam geçti sokaktan, gördük. Değil mi? Muhtemel ki bu adam birisini öldürmeye gidiyor.
Evet.
Muhtemel.
Tamam.
Ekmek almaya de gidebilir. İşine de gidebilir, değil mi?
Evet.
Yani şimdi bu ihtimalinden oturup adamı hesaba mı çekeceğiz? Bir delil var mı ortada? Hiçbir delil yok. Yani ne gibi? Şimdi şu anda Eğirdir Gölü'nün varlığını biliyoruz. Hiç şüphemiz yok. Mümkündür ki şu anda pekmez olsun. Şimdi pekmez oldu diye bizim Eğirdir Gölü'nün varlığına olan inancımızda bir şüphe olur mu? Olmaz. He? Çünkü hiçbir delil yok yani. Niye pekmez olsun yani? Hiçbir delil yok. Şimdi bir delil neşet etmeyen bir emarenin, mesela diyelim işte şöyle bir misal de şey yapmışız.
Evet. Evet.
Mesela Bütün tanıdığımız insanların şu anda hepsinin ölmesi mümkün mü? Mümkün.
Evet.
Şimdi bu bize hemen bir tereddüt veriyor mu? Telaşa bizi sevk ediyor mu? Hemen telefona sarılıp her dostumuza bir telefon açıyor muyuz? Hayatta mısın, hayatta mısın, hayatta mısın? Ha?
Evet.
Niye? Çünkü hiçbir delil yok ortada.
Evet.
Öldüklerine dair.
Evet.
Niye şüphe edelim o halde? Değil mi?
Evet.
Ve şu anda sağız mesela, saatimiz yerinde. Şu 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 hastalıktan da olma ihtimali var bizde. Hemen şüphe edip doktora mı koşuyoruz? Yok, çünkü ortada delil yok. Bu mühim bir kaide bu. Bu tabii iman hakikatlerine tatbik edilecek ileride. Şimdi ahiretin varlığına sadece bir şey söyleyip de dersi bitirelim. Sorulara gelecek zannediyorum.
Evet.
Şimdi ahiretin olmadığına dair hiçbir delil var mı? Yani kıyamet koptuktan sonra yeni bir alem yapılmayacak. Buna dair bir delil var mı?
Yok.
Zaten şu anda henüz dünya hayatta. Kıyamet kopmamış. Değil mi?
Evet.
Ondan sonra yeni bir alem olmayacağına dair kimin elinde bir delil var? Hiçbir delil yok. Ama alemi yaratan, insan yaratan, insan ebeden namzet eden ve günahla sevapla insan imtihan eden, onun için cennet cehennem hazırlayan Cenab-ı Hak haber vermiş ki dünyadan sonra sizi ahiret denen ayrı bir aleme götürecek. Değil mi? Şimdi bundan da şüphe etmenin hiçbir manası yok çünkü hiçbir delil yok. İnanmamak ayrı mesele. İnanmamak ayrı mesele. O bir kalp meselesi. İnanmayan imtihanı kaybetmiştir. İnanan kazanmıştır. O ayrı mesele ama olmadığı konusunda kimse bir delil ileri süremez. Bundan da hiçbir şüpheye düşürmez.
Allah.
İnşallah ileride belki gelir sorular, konuşuruz.
Evet, çok güzel.
Peki.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz hocam.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet, programımız burada sona erdi. Yeni programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.